Tarsus'umuzun il olmasını istiyoruz. İnşallah kısmetse olur, hak ediyor. Çünkü gençlerimizin önü açılacak, yolu açılacak. Hakkımızda hayırlısıysa inşallah olur.
Tarsus neden il olmalı? Esasında il olmaması için hiçbir nedeni olmayan bir ilçe Tarsus. üç yüz elli binin üzerinde nüfusuyla, yüz seksen tane mahallesiyle, on binlerce dönüm birinci sınıf tarım arazisiyle, yeni kurulmakta olan O S B'siyle, havaalanıyla bu ilçenin il olma hakkı zaten vardı. O yüzden bu hakkı teslim etmelerini bizi yöneten insanlardan rica ediyoruz.